Nezaketin orada çalıştığını da bilmiyorum.
Yani sizi tehdit etmek üzere mi çağırdı?
Bana telefonla tarif etti. Biz oraya gittik.
Tehdit etmek için mi sizi oraya çağırdı?
Evet efendim.
Yani sizi
Arabayı almak için. O yandaki adamlar demek ki pohpohladı bunu, neyse artık.
He.
O amaç bu. O zaman biliyorsun arabalar değerli.
Yani sizi tehdit için.
Arabalar bir
Merhaba saygıdeğer dinleyiciler. Müge Anlı programına bomba gelişmeler devam ediyor. Müge Anlı'da Nezaket Uyur öldürüldü mü? 19 yıl önce kaybolan Nezaket Uyur'un dosyası Müge Anlı'nın programında yeniden gündeme taşındı. Uyur'un kızı Habibe Bıyrık, canlı yayında babasına yönelik cinayet iddiasında bulunarak yıllardır çözülemeyen bu kayıp vakasıyla ilgili şüpheleri artırdı. Peki, Nezaket Uyur bulundu mu? Olayı nedir? Nezaket Uyur bulundu mu? Kim öldürdü? Annelerini aramak için programa katılan kız kardeşler, amcalarına yönelik taciz iddialarını da dile getirerek izleyenleri şoke etti. Müge Anlı'da Nezaket Uyur öldürüldü. Mü 2005 yılından bu yana kayıp olan Nezaket Uyur'un kızları Habibe, Nebile ve Sebile, annelerinin babaları tarafından öldürüldüğünü iddia ederek cinayetin aydınlatılması için Müge Anlı'ya başvurdu. Nezaket Uyur'un boşandığı eşi ve çocuklarıyla görüşmeye devam ettiği bir dönemde bir gün hiçbir açıklama yapmadan kayıplara karıştığı söylendi. Ancak kızı Habibe Bıyrık, annesinin kaybolmasında babasının parmağı olduğunu öne sürdü. Babalarının kendilerine sık sık "Siz benim evlatlarım değilsiniz" dediğini belirten Habibe, bu sözlerin babalarının annelerine duyduğu öfkenin göstergesi olduğunu ifade etti. Yeni gelişmelerden haberdar olmak için lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdiden hoşça kalın.